Merhaba arkadaşlar, bir önceki videomuzda destek ve hareket sistemimizin kaslar çalışmasına kadar gelmiştik. Bu videomuzda kaslardan sonraki bölümü sizlerle beraber yapacağız arkadaşlar. Umarım videomuz zevkli ve güzel geçer arkadaşlar. Zaten de destek ve hareket sistemimizi bitirdik. Şimdiki yeni bu videomuzda sindirim sistemimize geçeceğiz arkadaşlar. Bir önceki videomuzda destek ve hareket sistemini yapmıştık. Bu videomuzda sindirim sistemini anlayacağız arkadaşlar. Hep beraber, sizlerle beraber. Hadi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Sindirim sistemi arkadaşlar. Arkadaşlar zaten videolardan sonra da bu kitabın PDF'ini altına koyuyorum linklere. Oradan basıp şu karttan da bir önceki destek ve hareket sistemi videosu da çıkabilir arkadaşlar. İzlemek istiyorsanız. Ben hocam sıfırdan başlayayım. Ben ilk baş konuyu dinleyip sonra bu konuya geçeyim derseniz de üstte hemen kartını bırakıyorum şu bölüm arkadaşlar. Orada zaten şöyle küçük bir kutucuk olacaktır. Ona basarsanız koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben önceki videomuzda izleyebilirsiniz. Hemen başlayalım. Düşünmek, hareket etmek, oynamak gibi birçok faaliyete vücudumuzun çalışması için enerji ihtiyacı vardır. İhtiyacımız olan bu enerjiyi besinlerden elde ederiz. Dolayısıyla vücudumuzun enerji elde edebilmesi için beslenmemiz gerekir. Besinlerin vücudumuzda kullanılabilir hale gelmesine sindirim sistemi gerekir. Besin maddelerinin vücudumuzda kullanabilmesi için hücre zarlarından geçebilecek kadar parçalanıp hücre içerisine girmesi gerekir. Yediğimiz ekmekteki nişasta ne hücre zarından geçebilir ne de damarlar içerisindeki kan tarafından taşınabilir. Büyük yapılı besinlerin hücrelerimizde geçebilecek kadar küçük hale getirilmesine sindirim denir arkadaşlar. Sindirim fiziksel, mekanik, kimyasal iki olarak ayrılıyormuş arkadaşlar. Fiziksel diğer adı mekanik birincisi, ikincisi ise kimyasal, diğer adı yok arkadaşlar. Birincisi fiziksel mekanik sindirim. Besin maddelerinin dişler ve kaslar yardımıyla küçük parçalara ayrılmasına fiziksel yani mekanik sindirim denir arkadaşlar. İkincisi kimyasal. Besinlerin enzim adı verilen özel maddelerle hücrelere geçebilecek kadar besin yapı taşlarına ayrılmasına ise arkadaşlar kimyasal sindirim denir. Hemen geçiyoruz. Soru çözümleri de gelecek arkadaşlar yarın. Canlı dokunun oluşturduğu ve belli kimyasal reaksiyonlar harekete geçiren maddelere enzim denir. Her enzim çeşidi belirli besindeki şekli olur.
Aşağıdaki enzim sayesinde gerçekleşen sindirim olayı gösterilmiştir. Arkadaşlar mesela şu bir şey arkadaşlar, şu bir et parçası arkadaşlar. Yiyorsunuz yiyorsunuz. Dişler yardımıyla şu kadar şu kadar oluyor. Ondan sonra iyice minik karınca kadar oluyor. En sonunda iyice ufak böyle balık yemi kadar kırıntı kırıntı oluyor. Ve besin yapı taşlarına ayırması bu işlemi gösteriyor. Enzim sindirim biterken bile hala şekli değişmez. Arkadaşlar enzim sindirilemiyor. Yani su ama gitmiyor arkadaşlar. Enzim dediğimiz o. Not. Farklı farklı enzimler farklı maddelere etki eder. Aynı enzim farklı maddelere etki etmez. Doku. Bazı hücreler birleşmesiyle oradan oraya olay. Not. Enzimler aynı işi takarken tekrar yapılan olay sayesinde değişmeyi bulur. Arkadaşlar fiziksel sindirim sonucu maddelerin kimyasal yapıları değişmez. Sadece şekli değişir. Yani parçalanır. Yani et yiyorsunuz, onu sindirildikten sonra ekmek olarak gitmiyor arkadaşlar. Yine et ama küçük parçalarla et oluyor arkadaşlar. Onu demek istiyor. Kimyasal sindirimde yeni maddeler ortaya çıkar arkadaşlar. Besin yapı taşları, mineral ve su gibi küçük maddeler sindirime uğramadan hücre zarından doğrudan kana geçer. Hatırlatma. Fiziksel değişime uğrayan maddenin kimliği değişmez. Kimyasal değişime uğrayan madde başka madde veya maddelere dönüşür. Örneğin dondurma parçalanması fiziksel yanması ile kimyasal bir değişim değildir arkadaşlar. Mekanik, kimyasal, nişasta, ağız, glikoz artı glikoz, tükürük artı emilim, aminoasit arkadaşlar. Bu formül bir dakika. Evet. Ağız. Besinler vücuda ağız yoluyla alınır. Dişler, dil ve yanak kasları yardımıyla besinlerin fiziksel sindirimi yapılır. Tükürük sıvısıyla yumuşatılır. Tükürük içerisinde bulunan enzimler sayesinde sadece karbonhidratların kimyasal sindirimi yapılır. Yutak. Ağız boşluğu ve burun boşluğunun açıldığı bir kavşaktır. Besinlerin ağızdan yemek borusuyla itilmesini sağlar. Burada herhangi bir sindirim gerçekleşmez. Yemek borusu. Yutaktan gelen besinler yutkunma ile yemek borusuna gelir. Yapısında bulunan kaslar yardımıyla besinler mideye iletilir. Burada herhangi bir sindirim gerçekleşmez. İç yüzeyinde bol miktarda salgı bezi bulunur. Dolayısıyla iç yüzeyi nemli ve kaygandır. Mide, göğüs kafesinin altında karın boşluğunun sol üst tarafında bulunur. Mide üstten yemek borusuna, alttan ince bağırsağa bağlıdır. Kaslı yapısı sayesinde kasılıp gevşeyerek besinlerin mekanik sindirimini gerçekleştirir. Mide öz suyu ve mide asidi sayesinde besinlerin kimyasal sindirimi gerçekleştirir. Böylece besinler parçalanarak bulamaç haline getirilir. Proteinler kimyasal sindirim midede başlar. Kalın bağırsak, karın boşluğunun alt kısmında bulunur. Vitaminlerin besinlerin içerisinde kalan su ve minerallerin emilerek kana geçtiği yerdir.
Kana geçtiği yerdir. Kalın bağırsakta yaşayan bazı bakteri çeşitli vitaminler üretir. KB3 vitamini mesela arkadaşlar. İnce bağırsak sindirim sisteminin en uzun bölümüdür. Yağlar fiziksel veya kimyasal sindirim burada başlar ve biter. Protein ve karbonhidratların kimyasal sindirimi tamamlanır. Girintili çıkıntılı yapıları oluşturan villuslar sayesinde besin ve yapı taşları emilerek kana geçer. Anüs kalın bağırsağın son bölümüdür. Besinlerin sindirilmeyen bölümlerinin dış halinde vücudun atılmasını sağlar. İnce bağırsak emilim özellikle besinlerle arkadaşlar. Bir dakika hemen ekran çözeceğim.